Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hoppala.
Merhabalar.
Selim. Bundan sonra videoya başlarken Selim Ceneme.
Ay, bir kez onu kendi kanalında yap.
Videoyu bitirirken de
Çok bayılırlar eminim. Bugün arkadaşlar harika bir çekilişle beraberim. Bugün arkadaşlar bu Watchful ayıcığının çekilişini yapacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
Nasıl çekiliş yaptım gitti de dersen benimkini alamazsın.
Çok <laughs> Çok tatlı bir ayıcık ve bebek. Bunu özellikle büyütmedim. Bebek halleri bence daha tatlı ve değerli oluyor.
Değerli.
Bu arada şöyle petlerimi göstereyim. İstediğiniz bir pet varsa onu da çekilişini yapabilirim.
Ya parlak olmadı mı Şefto? Şefto petin parlak olmadı. Şefto petin parlak olmadı mı?
Olmamış.
Neyse.
Böyle arkadaşlar petlerim. İstediğinizi seçin. Ondan çekiliş yapalım. Ama hani biraz daha değerli petler daha fazla abonede gelebilecek. Bu arada 400 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim hepinize desteğiniz için. Ay, neden bunu yaptım?
Şefto gelsene. Belki bu parlak olur.
Lili ve Şeftali'nin kanalını da başlığa sabitlerim.
Bunu kullan. Al.
Onlara da abone olursanız sevinirim. Zaten katılacaksanız
Büyük olanı koy. Belki bu parlak olur.
Tamam.
Bekle.
Ha.
arkadaşlar bu çekilişin Ay nerede?
Gel buraya.
Yanlışlıkla evime ışınlandım.
<laughs> Çekilişin şartları arkadaşlar Lili'nin, Şeftali'nin ve benim kanalıma abone olmak. Zaten başlığa sabitledim. Orada mavi olan yazılara tek tek tıklayıp abone olabilirsiniz bulamayanlar için. Zaten sabitliyorum. Çünkü büyük ihtimalle yazınca çıkmaz. Şu an çok büyük kanallar olmadığı için benim de ilk başta çıkmıyordu. Şimdi biraz çıkıyor. Sonra arkadaşlar videoya like atmak. Şartlarımız bu kadardı arkadaşlar. Aslında Yoni de yapabilirdim şartları ama bilmiyorum ya.
Bu arada ağlamakla yalvarmanın şey aynı bak. Bu ve bunun sesi aynı.
Bakayım. Ay. Aa, evet. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Çekilişe katılmayı unutmayın. Çekiliş 500 abonede açıklansın, olur mu?
Ben de çekiliş yapacağım.
Çekiliş 500 abonede açıklanacak arkadaşlar. Umarım herkes katılabilir ve
Ben de çekiliş yapacağım.
ihtiyacı olan biri...
Çekilişim 100 abonede açıklanacak.
Ya bir sus.
Destansı bir çekiliş.
<laughs> Gerçekten destansı burada.
Ya destansı neyini tutuyorsun? Evet destansı.
Ama
Petbot'tan çıkan destansı.
Türkçe ise arkadaşlar sizin şeyiniz destansı değil.
Yaygın.
Yaygın gözüküyor. Bakın.
Mesela.
Destansı bunlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olarak like atarak, kanala abone olup like atarak bana destek olursanız çok ama çok sevinirim.
Bu arada gerçekten Ha, bu arada gerçekten bununki şey bak.
Benim videom bu kadardı.
Bakın. Tıpe yoğur mesajı yazıyor. Biz de mesajını yazdık yazıyor. Good morning. Good morning.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Herkese iyi şanslar.
Tamam, tamam, tamam.
Bye.